Herkese merhabalar. El sabunuyla slime testine başladık bile. Hoş geldiniz kanalımıza. Yine çılgın bir slime test videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Tuzu ekledim. Gerçek mi fake mi? Evet, bu slime testleri gerçek mi? Sonucu böyle olur mu yoksa hayır mı sorusunun cevabını arıyoruz. Tam bir günlüğüne beklettik ve mis kokulu bu slime'ımız. Aa, o da ne? Olmuş. Evet, çok güzel gözüküyor. Hadi bakalım, yorumlara bekliyorum. Gerçek mi fake mi? Şimdi sırada diğer test. Bu nedir? Denk marka bulaşık deterjanı. Desto'yla da yapabilirsiniz arkadaşlar bu testi. Desto'yla çok deneyen varmış ve sonuçlar çok olumluymuş bu arada. Yine tuz ekliyoruz. Sabunlu, tuzlu tarifler bunlar. Karıştırıyoruz, karıştırıyoruz ve buzdolabında mı bekleteceğiz acaba? Görelim. Tam 5 farklı test yapıyorum arkadaşlar. Evet, kapağını kapattık. Hadi bakalım, seni de bir gün bekletelim ve... O da ne? Sapsarı bir slime çıktı arkadaşlar. Çok güzel gözüküyor. Evet, bu testin sonucu da gerçek mi fake mi? Yorumlara bekliyorum. Sırada bir sonraki test. Yine bir bulaşık deterjanı, üstelik turuncu ve portakal kokulu. Bakalım şeker mi karıştıracağız yoksa tuz mu? Merak edenler için sorunun cevabı geliyor. <laughs> Önce kabımıza bol bol bunu doldurduk ve kabartma tozu ya da karbonat ekliyoruz arkadaşlar. Bol bol ekledik. Acaba biraz fazla mı oldu <laughs> ne dersiniz? Ve güzelce karıştırıyoruz. Bakalım bu testin sonucunda bir slime olacak mı yoksa sulu selli bir şeyle mi karşılaşacağız? Kapatıyorum ve tam bir gün boyunca bekletiyorum arkadaşlar. Bir gün sonunda bakalım ne olmuş. Biraz cıvık gibi, ne dersiniz? Cıvık bir slime olmuş. Bu testin sonucu gerçek mi arkadaşlar yoksa hayır Ayça abla bunları ben karıştırdım denedim olmuyor mu diyorsanız. Ay, bu çok cıvık olmuş. <laughs> Cevabı bana yazın arkadaşlar. Haydi bakalım, hızlıca bir sonraki teste geçiyorum. O da ne? Bir elma kokulu bulaşık deterjanı. Acaba buna şeker mi koyuyoruz? Gördüğünüz üzere evde ne kadar bulaşık deterjanı varsa deneyin arkadaşlar. Annenizden de izin alın. Alum powder deniyor. Yani alüm tozu. Türkçesini tam olarak nedir bilmiyorum. Bununla da deneyeceğim. Bunu da bir tarifi Instagram'da görmüştüm. Bakalım, karıştıralım. Şimdiden katılaştı gibi sanki biraz. Acaba olacak mı? Yine tam bir gün bekleteceğim. Buzdolabına koyacağım. Bakalım.
Düdüt gidiyor ve geldi. Vay, çok güzel şeffaf harika bir slime olmuş bu, değil mi? Ben bu slime'ı çok beğendim. Gerçek mi fake mi size soruyorum. Hadi bakalım, sorunun cevabı sizde. Videomu beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Yorumlarınızı bekliyorum. Bay bay.